Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere Yemin dizisi 252. bölüm fragmanından bahsedeceğim. 251. bölüm sona erdi arkadaşlar. Heyecan dolu bölümlere devam eden Yemin dizisinden gelen güzel görüntüleri sizler için getirdim. Fragmanda da değildiği kimi arkadaşlar, Emir Feride'ni kabul etmek istemiyor. Ama Hikmet Bey Feride'ni işe aldı. Feride konakta işte ve Emir'e kahve getiriyor arkadaşlar. Kemal Narin'e evlilik teklifi etti ve nikah günleri tayin olundu. Bakalım Kemal ve Narin'in düğünü nikahı olacak mı arkadaşlar? Yemin dizisinden gelen yeni haberleri, son haberleri kanalımızda bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı sakın unutmayın. Bizden bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.